Sevgili canlar, dördüncü sorudayız. Bu cümleden aşağıdakilerin hangisine kesinlikle ulaşılır? Arkadaşlar, örtülü anlamla ilgili bir soru. Şimdi yukarıda demiş ki turnuvada birer galibiyeti bulunan Türkiye ve Güney Kore yarın akşam karşılaşacak. Birer galibiyeti varsa o, o zaman bunlar birer maç yapmıştır arkadaşlar. Bakın Türkiye ve Güney Kore'nin diyor ki birer galibiyeti vardır ve bunlar e, karşılaşacak diyor bize. O zaman bunlar en az birer tane maç yapmıştır. Biz bunu kesinlikle söyleyebiliriz arkadaşlar. Şıklara baktığımızda bu maçta iki takım ilk kez karşı karşıya gelecektir. Ben bunu söyleyemem. Sadece bundan önce birer galibiyeti olduğunu söylüyor arkadaşlar. İlk kez karşı karşıya geleceğini söyleyemem dolayısıyla. B şıkkında diyor ki bu turnuvada karşılaşmalar akşam saatlerinde. Burada karşılaşma saatiyle ilgili herhangi bir ifade olmadığı için B şıkkına da gidemem. C şıkkında diyor ki Türkiye ve Güney Kore diğer maçlarını da kaybetmiştir. Bilemem ki arkadaşlar. Şimdi e, sadece cümlede ifade edilen durum bana ipucu oluyor arkadaşlar. Ben kendimden yola çıkarak yorum yapamam. Sadece eldeki bakın veriler kullanılacak. Birer maç yapmışlar, birer galibiyetleri vardır diyor. Birer galibiyet var sadece. D şıkkında diyor ki bu karşılaşmadan önce turnuvada en az iki maç oynanmıştır. Şimdi her birinin arkadaşlar birer galibiyeti varsa ben en az e, arkadaşlar nedir? İki maçın oynandığını söyleyebilirim. Dolayısıyla cevabımız ne olur arkadaşlar? Diyarbakır olur.